Delail-i Nur'dan, Aktab-ı Erba'dan, dört büyük kutuptan biri olan Seyyid İbrahim Desuki Hazretlerine ait olan, Kuddüse Sirruhu'ya ait olan üç defası 1000 salavat kıymetinde olan salavat-ı şerifeyi okuyoruz. Allahümme salli ala zatil Muhammediyetil latifetil ahadiyye şemsi semail esrar ve mazharil envar ve merkezi medaril celal ve kutbi felekil cemal. Allahümme bisirrihi ledeyk ve biseyrihi ileyk amin havfi ve akil usreti ve ezhib huzni ve hirsi ve kun li ve huzni ileyke minni verzuknil fenâe anni ve la tec'alni meftunen bi nefsi mahcuben bi hissi vekşif li an kulli sirrin mektum. Ya hayy ya kayyum, ya hayy ya kayyum, ya hayyu ya kayyum. Allah'ım, sırlar semasının güneşi, nurların mazharı, celal yörüngesinin merkezi ve cemal feleğinin kutbu olan Efendimiz Hazreti Muhammed'in latif ve biricik zatına salat eyle. Allah'ım, senin nezdindeki sırrı ve sana doğru seyri hürmetine beni korktuklarımdan emin kıl, sürçme ve inhiraflarıma istikamet ver, hüznümü ve hırsımı gider, benimle ol, sana yönlendirmek üzere beni benden al, kendimden fani olmakla beni rızıklandır, beni nefsimle imtihan etme, basar ve basiretimi beşeri insani hislerimle perdeleme ve her gizli sırrı bana aç. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Hayyu ya Kayyum. Amin.